Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber koşu kafası çekiyoruz. Bekleyin arkadaşlar. Ben bu seviyeleri hileyle geçmiştim. Nasıl? Neyse arkadaşlar, buna izin vermiyorsa biz de gelin geçelim. İkinci leveli geçmiştim ama izin vermiyor. Robux istiyor. Aa, çabuk çık. Tamam, checkpoint'imizi aldık. Hemen şu arkadaşlar, arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Oh. Arkadaşlar bunlar beni. Oh. Ya ama. Ne? Lan. Kandırıldık arkadaşlar. Fake virüs. Ama şuradan geçeyim izin verirsen yani. Heh, tamam. Arkadaşlar ben nereden anladım biliyor musunuz? Bekleyin, şu liderlik tablosunu kapatmaya çalışıyordum ha. Gel. Au. Ne gülüyorsun lan? Feleyle geçerim bak. Piyum, piyum, piyum. Hadi bakayım. Pimpon topu gibi sıkıntılayarak geçebiliyoruz. Ah. Oy, zekasını kullanıp oradan gitti ben buraya geçince. Arkadaşlar bu yollar fake'li oluyor. Sen dikkat edin giderken. Aa, bakın. Batırdığınız zaman öldürüyor size. He? Alaka. Ben de bu oyunu bir anlayamadım. Açalım. Aa! Arkadaşlar şu anda Neopase öyle bir gülüyor ki. Ya yanlış yerden gittim ya. Bile bile. Sen git. Aa bak işte. O burada duruyor. Gölgesinden anlıyorum yani. Harbi oradan geçmeyeceğiz zaten. Ama Arkadaşlar yolları sallıyorum. <laughs> Yani. Oh. Yetişemedik. Öldür öldür sen. Ya. Tamam tamam, hızlı olmam lazımmış. Bir. Ya geçemedim ya. Neyse. Bekle, tamam, bu bir. Şu iki. Şu üç. Şu dört ha. Tamam. Ablayı sen... Hmm. Ee, bak beni kandıramadı. İşte. Geçecek bir yer yok. Gel bakayım. Cici oldu orada. Yani oyun. Yapma şöyle şakalar. Lan bu nasıl yürüyebiliyor onların üzerinde? Hayır. Bir yer olmayan yerin üzerinde. Arkadaşlar ben bir herhalde yedinci levelde falan kapatırım. E, herhalde burayı geçemeyeceğiz ama. Ama benim bir çarem var, onu biliyorsunuz. F L'ye. E, tamam, kesinlikle kandırıldığımı. Kandırıldık mı harbiden la? Tamam tamam, kandırılmadan geçebildik. Oo. E, burada run run run. Kaç. Bunlar ne? E, burası biraz uğraştıracak ama. Lan o kafalar ne ya? Hadi bakayım. Buralarda jumpscare yiyebiliriz. Aa. Tamam.
Ah. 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 Tamam tamam. Sorun yok. Ana çok kolaydı la. Çok kolaydı. Gelin arkadaşlar, şimdi buradayız. Dördüncü leveldeyiz herhalde. Ben buraları biliyorum burada. Ve öldük mü? Bakıyoruz. Ölmedik. Ana bunlar beni görmedi herhalde. Şansa bak. Net. Yok. Yok yok yok, ben oradan gitmek istememiştim gerçekten. Vallahi abi özür dilerim. Ya bak. Ama yapma şöyle şeyler yani. Zaten burada olduğundan anlamıştım ama çoktan geçmiştik bile. Ah. E, yanlış yere gittik. Kapıyı da orada, orada görmüştüm zaten. Heh, tamam. Şimdi buradayız. Bizi trolledikleri yerde orada duruyor. Troll çıkmasın karşımıza. Ne alaka? Yap Yapma oyun. Yani. Ama buradan oradan başka nereye gidilebilir ki? Buradan mı gideceğim illa? Yani. Hadi, hadi. Gel bakayım. Aldık. Beşinci yere geçtik arkadaşlar. Burayı da bunlar kim? Ben bunlara fling açayım mı ya? Geldik. Lan karakterler değişmiş. Bakıyorum da. Tamam, buradan geçirmiyor. Geçilmiyor.
Presilediler bildiğin. Arkadaşlar şarjım on beş. Kapanabilir beşlerde. İlla Feli. Ama siz orada durursanız gerçekten olmaz yani. Nerede, nasıl anlıyorsun hemen? Oy oy baba pero. Lino kaktır Lino. Yanlış yere bak.
Ege.
Oğlum video çekiyorum, ne oldu?
Bak. Gelir.
Ya arkadaşlar annem konuştu Kuzey geldiğinden dolayı. Ben A F K kaldım, durdum orada böyle. Ya. Ne alaka ya? Trollmüş orası. Oyunda da trollen başka bir şey yok da nasıl vurdun? Ha bak şuradan gitsen aynı yere geleceksin. Oradan gitsen aynı yere geleceksin. Buraya kadar da kovalamazsın yani. Hmm, bir şeye bakabilir miyim? Yok. Bakın. E buraya git diyor. Tamam buraya gittim, ne var? Ya kafama ne yaptın? Ya gitmiş parayı harcamış ya. Nasıl anlıyorsun? Maske takılı. Ma Oy. Burada öldüm. Hemen sonsuzluğa sıkıştım. Ya dayı buranın sonu yok ama. Oğlum nereye gideceğim daha? Bak lan öldürebilir burada. O ittiriyor arkadaşım. Arkadaşlar ben burayı anlayamadım bir ya. Yat. Evet şimdi geberdim. Ana oradan geçit varmış. Ama bu sefer gerçek. O şu liderlik tablo. Oy yanlışlıkla oraya gittim mi? Gerçekten de doğruymuş. Evet.
Nereden gideceğiz ki? Bekle be. Bulmaya çalışacağım. Çok karışık. Buradan mı? E işte buraya gidince kapılıyoruz ha. Şurada bir yer mi var? Orayı önceden görmüştüm. Oraya gidecektim. Ya ama hemen dalmasan olur mu? Oh. Bu sefer rahatlıkla geçebildim. Ana buradan da gidiliyormuş ya. Herhalde. Respawn yok. Bu ne? Yani ben buna mı kaldım? Bak. Bak. Fake. Hep trolleniyorum. Aa, aa. Benim bedava. Ondan geçseydim o düşerdi. Kayıp. Arkadaki adam yüzünden az kalsın gidiyordum. Elektrojunk bot. Ta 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 bori bos bos or. Ezildi. He, bunların saniyeyle gitmesi var be. Nasıl yani? Nasıl çarptım? Tam da bu zana, zamana denk geliyor. Bana gelmesi. Nedense. Dur. Hadi. Geç. Dur. Şimdi. Çarpacak. Hadi. Biliyordum. Vallahi biliyordum. E, ya fake'miş ya. Buralar fake'se. He, tamam. Burada yer varmış.
Seviye altı. Arkadaşlar bunu da bitirirsem videomuz biter. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Oh. Burası da ne böyle? Orada troll var değil mi? E yani kardeşim yanlış yere gidiyorsun. Tamam, burası troll. İşte heh, tamam. Ya çok trollendim ya bugün. Yine jumpscare yemedik. Hadi iyi ilerliyorum. Hadi bakayım. Yani yeter yani. Lan bakayım derken öl e oyun herhalde az önce gitti. Orası fake, kayma kayma. Tamam. Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna erdik. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.